Merak ettim, bakacağım. Evet, alamadık. Aman Allah'ım. Arkadaşlar şöyle biraz uzatayım. Elhamdülillah. Vallahi kıpkırmızı bal geliyor. Erkek çıtasın olmuş. Bu Norderney on dördün kızı. Şöyle yapalım. Evet. Damlıyor. Damlıyor. Evet, erkek çıtası yavruyla dolmuş, yumurtayla dolmuş. Bir de şuna bakalım. Son çıtaya yapıştı, gelmiyor. Arka yüzünde az bir şey sertmiş ama bu yüzü ciddi manada bal var. Arkadaşlar biraz erkek topladık. Erkek arıların çıkışına izin vermeyeceğiz bu sene. Mümkün olduğu kadar buradakilere. Evet, kapalı. Kapalı. Giriş çıkış yok. Şuradan belki kaçanlar olur. Şuradan belki kaçanlar olur. Düzeltelim. Kapalı. Kapalı. Arkadaşlar buradakilerin hiçbirinin de erkek arılarından çıkışına izin vermeyeceğiz. Belki şundan kaçanlar olabilir de. Biraz önce baktığımız arı.